29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bu anlamlı gün vesilesiyle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşları başta olmak üzere kanlarıyla, canlarıyla bu toprakları bize vatan yapan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum.
6 asır her zorluk, göçtü bir çınar gibi koca imparatorluk. Çatırdattı bu göçüş göklerini vatanın, duyunca silkindi Türk narasını atanın.
Bugün Denizli'de çok coşkulu bir 29 Ekim bayramı kutlamanın mutluluğunu yaşıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu coşkuyu hep birlikte sabahın erken saatlerinden itibaren birlikte yaşadık. Bugün Denizli Adına yakışan şekilde bayram yerine döndü. Bayram coşkusu, bayram kutlaması Denizli'nin her köşesinde, her sokağında, her caddesinde fazlasıyla hissedildi. Bu duyguları bizlere yaşattığınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.